Arkadaşlar bugün sizlerle beraber e, küp yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bunlar tam tamına altı tane. Şimdi sizlerle birlikte iki tane daha yapacağız. Evet arkadaşlar, daha deminki gördüğünüz gibi altı tane küpüm var. Arkadaşlar şablonlarını da gösterdim size. Arkadaşlar şablonum şu şekilde. Özellikle şurayı kıvırayım diye yaptım. Evet arkadaşlar, T üzerine bir adet nokta daha koyuyoruz. Bunun biraz boyanmış bir tane daha var. Evet. Ve bunları boyayıp geliyorum. Arkadaşlar boyadım. Tam bu şekilde görünmesi lazım. Evet arkadaşlar, bunu bunlardaki gibi bir küpe çevireceğiz. Arkadaşlar bunu nasıl yaptığımı size göstereceğim. Evet arkadaşlar, birinci numara olarak bandımı alıyorum arkadaşlarım. Ama şey bandı olması lazım. Küçük bant olması lazım illaki. Koli bandıyla falan asla olmaz. Arkadaşlar şöyle bir tutam alıyorum. Evet arkadaşlar, şu şekilde ben bükmüştüm önceden. Büktüğümü aldım. Arkadaşlar şöyle tek tarafından tutup, evet arkadaşlar şurası bantlı. Bunu alıp karşı tarafından veriyorum arkadaşlarım. Ve bunu devam ettirip geliyorum. Arkadaşlar ve oldu. Yedincim de hazır. Evet arkadaşlarım. Ee, arkadaşlar şöyle daha üst programını boyadığım bir pembem var. Bunu da boyayıp geliyorum. Ve boyayıp geldim. Şimdi bunu katlayıp geliyorum. Ve bu kadar. Arkadaşlar evet. Şu an odam, oda değiştirdim. Evet. Arkadaşlar şu an elimde olan renklerin hepsini size göstereceğim. Arkadaşlar düz mor. Bu burada kalsın. Ee, düz kırmızı arkadaşlarım. Çok tatlı. Arkadaşlar bu sefer üç renk birden göstereceğim. Yeşil, mavi ve sarı. Hepsi düz. Evet arkadaşlar. Turuncu ve mavi. Koyu lacivert. Çok tatlışlar. Bu arada arkadaşlar şu ana kadar gösterdiklerimin hepsi düz. Ama arkadaşlar bu değil. Arkadaşlar çok güzel. Evet. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.